Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün kendi evimde sıcak su problemim vardı. Problem ne diye soracak olursanız, kombi aşırı bir şekilde genleşiyor. Sıcak suyu göndermiyor. Sıcak suyu göndermediği için çeşmede zaten sıcak su akmıyor. Bunun çözümü olarak eşanjörden şüphelendim. Biliyorsunuz eşanjör kalorifer suyu giriyor. Sıcak su, soğuk su, şebekeden gelen soğuk suyu ısıtıyor. O yüzden ben de eşanjörü söktüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha ilk hani şu ders sökücü var. Bundan biraz döktüm. Çıkan pisliğe bakın. Şimdi bunun görevi biri kalorifer giriş, biri çıkış. Soğuk su giriş, soğuk su çıkış. Kalorifer içinde dönüyor, dönüyor, dönüyor. Orada bir yüksek bir sıcaklık oluşuyor. Şebekeden gelen suyu ısıtıyor, size sıcak su olarak veriyor. Bunun gözenekleri tıkalı olduğu için bunlar hep tek tek dilim gördüğünüz gibi. Bunlar tıkalı olduğu için kombi acayip bir ses yapıyor. Bir uğultu. Servisi aradım. Dedi hani arızanın ne olduğunu da söyledim ona. Eşanjör arızası olabilir dedi. Fiyat ne dedim. Fiyat ne diye sordum. En düşük 700 lira fiyat verdiler. Bu da benim çok garibime gitti. İnternetten baktım. 200-300 civarı malzemesi tutuyor zaten herhalde. Gerisi de eleme alıyorlar. Ben bu şekilde bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Hani daha önce keşke sökmeden önce aklıma gelseydi, çekseydim. Çıkan sesi. Yani sıcak su hiç gelmiyor çeşmeye. Az bir şey geliyor, kesiliyor. Ben de bunu bu şekilde temizleyeceğim. Yani çıkan pislikleri gene gösteririm size. Bakalım sonuç alabilecek miyiz? Birazdan tekrar görüşürüz. Şimdi sıcak suyum var. Birinden dökelim bakalım. Ne diyor? Diyor ki ben tıkalıyım.
Tıkalı olan yerde zaten büyük ihtimal kaloriferin olduğu yer arkadaşlar. Peteklerdeki curuh dediğimiz o malzeme, yani şebeke suyunun girdiği yer açık zaten gördüğünüz gibi. Ama bura tıkalı. Bunu açacağız şimdi. Şimdi bir de kireç sökücü sökeceğim. Hani benim evde olan malzemeler kullanıyorum arkadaşlar. Bu arada lavaboyu temizledim. Tekrar çıkana bakın. Kireç sökücüyü de dökelim. Evet. Bura temiz ama gene dökelim. En azından suyun kireci vardır. Diğer tarafta peteğin pisliği, ne var ne yok. Ha, bunun tıkanma sebebi de ne arkadaşlar? Ben bu evde kiracıyım. Bir kış gelmeden bir bakım yaparım genelde. Şuradan göstereyim. Buradaki filtreler. Bunları söktüğümde içindeki filtreleri almışlar. Aynı şekilde şunun da. Bu da o yüzden direkt pompaya, eşanjöre, sağa sola. Daha önce de şu bozulmuştu. Buna da 3 yollu diyoruz. 3 yollu bana. O arıza vermişti. Gene pislik yüzünden. Bu biraz böyle beklesin içinde. <coughs> Ben tekrardan bir videoya girerim. Arkadaşlar şimdi şöyle temizleyeyim ben. Şimdi temizlerken tutması zor olur kamerayı. Temizledikten sonra bir daha çıkan pisliğe bakarsınız. Çıkar mı çıkmaz mı onu bilmiyorum da. Hani yalan dolan olmasın diye. Tamam. Gördüğünüz gibi. Ben buraya bunu bir tekrar bir temizleyeyim. Yaklaşık bir 10 dakika durdu. Evet arkadaşlar, biraz döküldü içine de. Şu anda çıkanlar bunlar. Diğer taraftan normal döktüğüm gibi aktı.
Arkadaşlar
Normal şebeke yerinden. Diğer taraftan da bu şekilde.
sizi burada arkadaşlar
Tekrar bir temizleme operasyonu yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bir de şimdi en son gene bir yıkadım. Çeşmeyi şu ağzını şuraya dayadım. Şuraya. O şekilde bir basınçlı verdim. Yine çıkanlar bunlar. Şimdi sarı güç diye bir ilaç var. Bir de onu dökeyim. Bakalım.
Evet, gördüğünüz gibi hemen bayağı bir açılmış ki geliyor. Elimizi korkak alıştırmayalım. Tamam. Gene bu bir şekilde bir 10 dakika dursun. Ondan sonra tekrar giriş yaparız. Evet arkadaşlar, bir 7-8 dakika oldu. Tekrardan lavaboyu temizledim. Şimdi tekrardan bunu dökelim. Bakalım şöyle yapabilirsek eğer. Görüyor musunuz? Şimdi tekrardan bir su vereceğim. Hani ilk suyu verdiğimle şimdikinin arasında dağlar kadar fark var. Bunda zaten sıkıntı yok. Olması gereken şu. Bakıyoruz oraya. Hani gene var. O kadar değil. Ben bir de şimdi çamaşır suyu dökeceğim. Halen çıkıyor, bakın bak bak bak. Hani kendim komşu değilim de. Normal sucuyum, kaloriferciyim. O kadar para da biraz garibime gitti. Bilmiyorum. 700-800 milyon. Aslında evinizde hani buna kalkışan arkadaşlar porçöz varsa o daha garantili olur. Son durum şu. Yine burayı temizleyeyim. Yine bulduğum artık hangi ilaçla onu dökerim onu söylerim size. Bir tane de yağ çözücü döktüm. Gördüğünüz gibi. Ya evde hangi kimyasal bulursam onu deniyorum ya. Hani bunun asıl şeyi genelde porçözle daha uğraşmadan olur. Bu işlem yarım saat 40 dakika sürüyor zaten de. Bakalım. Bir 5-10 dakika daha beklesin. Tekrardan videoya gireriz. Evet arkadaşlar, bir 7-8 dakika gene bekledi. Tekrardan bakalım bakalım.
Görüyorsunuz sapsarı su akıyor. Ben gene şöyle bir su vereyim buna. Bakalım ne diyecek. Yağ sökücü de bildiğin yağlıymış lan. Çıkanları görüyorsunuz inşallah. Oo, oo. Maşallah maşallah maşallah. Şu anda istediğim sonuca ulaştım gibi. Böyle 1-2 dakika dursun. Tekrardan ben takma işlemine geçerken videoya girelim. Evet arkadaşlar, video kesildi. Ben bunu tekrardan birkaç defa gene şey yaptım. Gördüğünüz gibi banyoda da duş fıskiyesinin hortumunu buradan taktım. Buradan bayağı gene bir pislik çıktı şu anda. Tertemiz, aynı burası gibi akıyor. Şimdi bunun montajını yapacağım. Montajdan sonra bakalım sıcak su verecek mi? Hadi bakalım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Eşanjörü taktım şu anda. Takarken bayağı uğraştım. Conta sıyırıyor. Hani bunu bilen kişiler yapsa daha iyi olur. Sonuç olarak taktım. Suyunu bastım. Şimdi kombimizin fişini takalım. Bismillah diyoruz. Evet.
Baba ben gene saçımı konuşuyorum.
Tamam aşkım, bir dakika.
Bak bak bak. Bak bak beni.
Tamam takacağım. Bekle. Bekle baba.
Şimdi ben gene
Evet, kombi bir devreye girsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda kalorifer sorunsuz çalışıyor. Şimdi bir sıcak suyumuza bakalım. Bismillah diyoruz.
Mami. Ben yapacağım. Ben. Dur. Saçımı açmayacaksın.
Şu anda kombide öyle bir ses yok. Uğultu falan yok.
Ama bana ben yok. Saçını şakadan. Ama saçını şakadan. Şakadan öyle.
Şu anda
Şakadan piş takacağım.
sıcak su gelmeye başladı.
Şu anda geliyor. Derecesini yükseltelim.
Aç. Açma. Çekme. Ben yapayım. Ben yapayım.
Şu anda mükemmel.
Ben çekme. Ben yapacağım.
Evet.
Baba bence. Baba bence.
Efendim kızım, tamam bekle. Şu anda el değmeyecek şekilde oldu. Buhar görebiliyor musunuz?
Baba.
Buhar inşallah gözüküyordur buradan. Evet. Görebiliyoruz şu anda kamerada da. Evet arkadaşlar, sorunu hallettik.
Baba.
700-800 TL belki 1000 lira para vermekten bu sayede kurtulmuş olduk. Dediğim gibi biraz bu işten anlayanlar biraz uğraşla, sabırla yapabilir.
Yapabiliriz.
Sonuç mükemmel.
Bunlar.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.